Hayvanların tehlikesini görün yani. Ayağıma iğnelerle açıyorum. O kasıtla sürülüyor oraya. Bu şeyleri yapmak için. Bakın yani baktığı yere bakın. O da videoya çekecek. Bu. Onun müthiş parazitleri var. Bir tane daha, bir tane akşam başladı. Akşam okuyacak yaklaşıyor iğneler. Sevimli hareketlere bakın yani. Biz videoya çekiyoruz. Çok sevimli. Ne çekiyor aslında? Beni takıntılı gösterecek. Hadi bakalım. Evet. Ve kaçış. Kaybolun lan buradan. Alışveriş mi yaptınız kedi çobanları? Kaç poşet? Kredi kartı şeyimiz var, koleksiyonumuz. Bu şeyler sayesinde. <coughs> Gelecek burada dinlenecek ne için? Çobanlık yapmak için, ok göndermek için. Akşam öncesi biz alışveriş yaptık. Anasını satayım, satanist millet hepsi be. Ve bolluğa bak. İğneyi de koymuş buraya. Yusuf görsün. Bu iğnenin yeri bu şizofren, psikopat, narsisistlerin önüdür. O da orada parazitleriyle. Ömür boyu tımarhanede olması gereken bunlardır. Hiç dışarı salınmamak üzere. Bolluk var bunlarda, bolluk. <laughs> Videolarıma darıldılar desem, küstüler, kızdılar desem takatları kalmadı. Takatı kalmadı, hep satılık. Hayır. Her ezan öncesi olay bu be. Elimi soktular. Burayı soktular. Dizimi soktular. Keskin nişancı, okçu, bokçu. Hepsi. <laughs> Kasıtlı kasıtlı işaretli yerin orada.
Biz dinleneceğiz. Nerede dinleneceğiz? Burada işaretledikleri ağaçların orada. Ta Tayland'dan gelip hayvanıyla orada oturanın orada. Tümünün işlem yaptığı yerde kaldır lan şu banki oradan. Ha? Yerleştir başka yere be. İleriye yerleştir. Bu hayvanları da al belediye. Münasip bir yerine sok. Bu masum rolü oynayan, insanları içeri tıkayan bu tezgahlarla bu pisliklerin kasıtla parazitli hayvanları al. Önce onun telefonun resimlerine sok. Sonra hepsinin münasip bir yerine sok.